Haritalar belli. Ascent haritasıyla başlıyoruz.
Yani şöyle kazanılabilir bir harita havuzu.
Karan.
Ama Split Loud için biraz sorgulanılabilecek bir harita.
Evet, şimdi drone arkasından yavaş yavaş Saadhak hemen pazara kadar geldi. Boaster. Güzel bir crossfire var Leo ile birlikte. Bakalım timingi bulabilecekler mi ki Boaster ilk kill'i hemen aldı. İkinci oyuncunun da varlığından haberdar. Anti-flash de bekliyordu. Şimdi smoke içerisinde bir tane dash geldi. Onu ignorladı ama ignorlaması yeterli değil. Çünkü Aspas smoke'tan çıkıyor tekrar. Vuruşunda başarı var ve Aspas'tan ikinci skor.
Oo.
Avantajı artık Loud'a getirdi.
Evet, yavaş yavaş tabii B'ye doğru girecekler. Chronicle Aspas'ı düşürdü. Bu sefer de tam istediği işe yaramadı. Tabii smoke içerisinde Derke yardıma gitmek istiyor. Bir yandan da tabii smoke da alacak. Fnatic yavaş yavaş çevrelemek istiyor rakibini.
Uf.
Less Chronicle'ı yakalamış. Şerif atışları isabetli değil Derke.
Player standing. 30 seconds left.
Son oyuncu Alfajer'ın B'de olduğunu biliyorlar, o yüzden gidecekler buradan ama Tüyzü hiç burada beklemeyecek. Alfajer'in düşmesiyle birlikte Loud 1-0 önde. Mid'de de durumlar nasıl bilmedikleri için zıplayarak bir info aldı Boaster. Ve bu esnada da A hücumu başlıyor.
Rahat. Bomboş bir A. Derke hemen geri çekiliyor. Zaten 12 canı kalmıştı. Less. Bu da pistollü olduğu için o biraz daha lurk pozisyonunda kalmaya devam edecek Killjoy ile birlikte. Heaven kontrolü de alındı. Aspas tabi 4 tane ulti yüküne ihtiyacı var ultiyle oynamak için. Round içerisinde 2-3 vurmaya çalışıp belki de en fazla ölecek devamında ki. Yalnız bu arada Less'ten çok iyi bir skor geldi Leo'ya. Saadhak da Boaster'ı bulunca 3 tane Fnatic oyuncusu çok yaklaşamadılar bile. Bu arada Cauanzin rakibinin arkasında olduğunu gördü. Saadhak'tan gelen bir kill daha var. Taret bıraktı. O alınacak.
One enemy remaining.
Ve Less'ten gelen skorlarla beraber son kalan Alfajer. Tabii killer Aspas'a gitmedi. Yani plan uygulanamadı belki ama sorunsuz geçmesi Loud adına çok daha değerli. Ki bir tane Fragles üzerinde geliyor ama Aspas'ın takası var. Yani şunu söyleyecektim. Yani şu an 4 oyuncunun hani yarım zırhta düşünürsek neredeyse zırhları bile kırılmadı. Evet, ortaya doğru double peek var.
Oo.
Derke 24 canla beraber oradan çıkıyor ama can tazeleme alamayacak. Bu arada yakından çıkan bir drone var. Aspas yürüyebilir. Aspas geldi. Entry buldu Derke üzerinde ve bir de üzerine oradan çıkmayı başarıyor.
Aspas.
Hatta üzerine ikinci kill'le mi gelecek diye baktım.
Aha.
Fnatic savunması aksamaya devam ediyor. İkinci kill'den sonra oyun B'de bitecek.
Alfajer'de sadece bir Odin. Herhangi bir yardım alamayacak. Kendi utility'leri var ama şu an için açabilecek pozisyonda değil. Yeri tespit edildi. Hatta işaretlendi. Bir wallbang durumu söz konusu olabilir ama Yeşil'de çok iyi sakladı kendini.
Aspas ne yapıyor ya?
Chronicle düştü. Alfajer yaşamaya devam ediyor.
Last play.
Tek başına kaldı. İki kill birden.
Spike B.
Tüm takım arkadaşlarını kaybetti. Aynı pistolde olduğu gibi ve bu sefer Onu ignore etmediler. Onu umursamadan A'ya gitmedikten ziyade direkt vurmak istediler.
Yalnız sevgili koçum, burada bir mid eksikliği analizim var yoksa?
Yani.
Diğer taraftan da hemen yardım smoke'u geldi Boaster'la beraber. Main'e çıkarıldı ama site bomboş. Site'e gelen sıfır noktası ve drone ikilisinden hiçbir info gelmeyince bu arada güzel bir paranoya var. Smoke içerisinden deniyor Boaster. Hemen keşif okunu da kırdı ama yeri kıramamış belli olunca, ya da belli olduktan sonra kırıldığı için Cauanzin Alfajer'den aldığı silahla güzelmiş deyip vurmaya devam ediyor.
Aa, Boaster. Aa, bir tane daha geldi.
Bu da 3.
Cauanzin. Ultiye gitmek isteyecek bir sonraki roundda. <laughs> Yani şu an işler Loud için hiç beklenmedik kadar iyi gidiyor. Alfajer önüne çıkacak Cauanzin'in harika bir Guardian headshot.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Alfajer'den Leo'nun kısmi pozisyonu tam olarak bilinmediği için her ne kadar bir ok çıkarmış olsa da bu arada exit kovalamaya çalışacak gibi bir sonraki round zaten bir gun round'u. Wallbang denemeleri var. Yani leg shot'lar gidiyor.
Enemy down. My ultimate is ready.
Alfajer'den bir tane daha headshot bu arada. Rakibini buradan çıkarmak istemeyecek. 3 kill birden Alfajer. O da yavaştan oyuna ısınıyor. Leo Alfajer kadar istediğini bulan taraf olmadı.
İki tane kritik round, bir tane pistol, bir tane silah roundu midden kaybedildi. Ve Fnatic bir çözüm üretemedi buna. Şimdi Derke'nin ellerinde bir operatör var. A savunmasında geriden savunma yapacak ve gelen bir KO ultisi Derke. Drex'a daha vurarak başladı. Drone hala orada. Onu işaretleyince şimdi artık geri çekilmek durumunda kalacak ama entry alındı.
İşaretlendi, kaldırılacak.
Kaldırılıyor bir yandan Smoke'la beraber.
Evet yani. Derke'nin bu isabetli atışının pek bir anlamı ifade etmediğini söylemek lazım.
Of, bu çok önemli fight. Yine mid, yine mid.
Less almış olduğu Lurk inisiyatifiyle birlikte kill çıkartıyor.
Spike planted.
Drone yalnız Leo ile birlikte bakalım Less'i tespit edebilir mi? Hayır. Chronicle bakacak. Timing çok iyi Chronicle için 4v4'te avantajı eline getirebilir. Alfajer de Sadak üzerinde bir kill bulmuş. Bütün oyuncular aynı pozisyonda. Tabii zaman aleyhine işliyor Fnatic'in.
Evet, yani main çıkışında hepsi spreyler önemli. Bir tane paranoya da geldi bir yandan. Alfajer yaralamış durumda. Full'e gitmeye devam ediyor.
Kule gidiyor.
Full'e gidiyor ve Full'e gitti sorunsuz Fnatic. İlk roundunu Ninja İma ile beraber almayı başardı. Tabii dediğin gibi 3 oyuncunun birden main arkasında kalması en büyük problem Loud adına. Dry pick mi gelecek oraya?
No, Less dikkatli olmalı.
Oo, çok dikkatsiz.
Çok çok geniş bir shoulder. Aspas aşağı atladı bu arada. Paranoya var. Bir tane de flash.
Çok güzel, çok güzel ikili oyun.
Çok iyi ikili oyun. 3 kill.
Harika. Fnatic bunu arıyordu maçın başından beri ve sonunda o baskıyı arttırdılar ama kademe kademe önce bir arkasından gelen bir entry var. Sonrasında A'ya güzel bir flash oyunu. Artık Tuyz tek başına kaldı. Fnatic'in de geri dönüş roundu olabilir. Tabii roundların kazanılma şekilleri çok önemli. Yani Fnatic burada birebir bir clutch almaktan memnun olmayacak belki ama bu kadar net bir savunma hamlesi.
Evet.
Ki Tuyz'un de yeri belli. Alfajer şöyle bir baktı.
Orba gidecekti ama.
Evet, orada gidecekti.
<laughs>
Bu tabii ekonomi de biraz hani ucunda olduğu için işin çok da böyle risk almak istemediler. Tüzde tekrar Spike'a doğru dönecek. Fnatic disiplini de bu şu an. Yani hani 5 vs 1 rakibin de yeri belli. Hiç risk etmiyorlar.
Evet, burada dediğin gibi en temel konu ekonomiyi iyice toparlamak.
30 seconds left.
Tabii A tarafındaki orb'da gelen smoke eşliğinde Derke tarafından alındı. B'den de orb alabilirdi ama zorlamak istemiyor pozisyonunu, her ne kadar hani kredi de harcamak istemiyorlar. Ok şimdi geldi. Belki round'un son bölümünde bu ok kullanılıp Alfajer'i aldırmak istenilebilirdi ama dediğimiz gibi hani mid tarafı biraz gap.
10 seconds left.
Her ne kadar taret market önünü izliyor olsa da şu an için ya yaşanılabilecek en ufak sıkıntı da kredilerden olurdu Fnatic. Evet, pozisyonda tabii özellikle bir taret olduğu için taretle birlikte hani shock dart mevcuttu. Bu arada B main'e tabii çok önem verdiler ama A'da gerçekten zayıf bir savunma var şu an için. Özellikle Boaster bu açıyı iyi kullandı.
Of, harika açı.
A'da temel istek bir kill alıp belki de retake'e bırakmak olacaktı. Artık buna da çok ihtiyaçları yok. Her ne kadar Garden'ın önü kaybedilmiş gibi gözüküyor olsa da şu an için A'da zaten operatörüyle Derke bekliyor. Bu esnada rotasyon var. B split oynanılacak. Chronicle'ın 59 canını görüyorum. Bu ultiden tabii çıkmak gerekecek. İki oyuncu markette.
Harika iş.
Cauanzin. Aa, ultiyi bu arada tam olarak açtığı için hala tam olarak ölmedi Chronicle.
Evet, şimdi Chronicle kalmaya devam edecek. Ulti içerisinde Boaster pazardan geldi.
Aa, Monster geldi.
Rakibin orada olduğunu biliyor. Aspas şimdi ikili aldı. Aspas takım arkadaşını koridora düşündü. Tüyüzden bir cevap var ama avantaj hala Fnatic'te, 12 saniye var. Şimdi Spike'le beraber site'a atladı.
10 seconds left.
Cauanzin hemen Spike fake'i. Tüyüzden harika bir vuruş ama Leo cevapta.
Last player remaining.
Ve Cauanzin tek başına default pozisyonda.
Spike planted.
Oo, çok riskli.
Leo hiç takım arkadaşını beklemedi bile. O baskıyı arttırdı ki Leo biliyorsun normalde clutch'ları aşırı sakin ve kontrollü oynayan bir oyuncu ama ya burada kendine güvendi, karşında aldı.
You failed.
Aspas ultili, takım arkadaşları normal silahlarıyla beraber çok büyük risk aldı ama Derke çift scope.
Aa, less timing alır mı?
Riskli pozisyon işte özgüven Derke'de biliyorsun. Yani 0'a 10 da gitse bunları deneyecek bir oyuncu.
Tabii. Ya mid önünde acayip bir crossfire var şu an için. Flashback'le birlikte Chronicle kör edildi. Aa, Alfajer buton üzerinden Sadak'ı yakalamış. BM'nin de tareti olduğu için çok güvenli bir şekilde takım arkadaşlarına yardım edebiliyor. Buradaki setup'tan hala haberi yok Loud ekibinin ve oyun sanki A'ya gidecek ama Less'in de çok bir fırsatı yokmuş gibi burada.
O gelen flash peek ancak bu kadar güzel olabilirdi. Aradılar ve buldular Less'i. Oyuncu üstünlüğü tamamen Fnatic'te. Yalnız işaretlenmiş Boaster ve Cauanzin onu yakalıyor. Atışını kaçırdı Derke.
Oo. Nadir görünen bir Derke miss'i. Yalnız Chronicle orada kapı arkasında rakibi kalmıştı. Kırmaya devam ediyor ve Chronicle bu fight'ta ısrarcı.
Enemy remaining. 30 seconds left. Down A.
Yeşil önünde Tuyz var.
Oo. <laughs>
Derke vuramadı. Dikkat dağıttı. Leo bitirdi. Fnatic de oyuna girdi. 4 oyuncu hayatta kalarak.
Bu arada Odin'i de bıraktı bir kenara. Yani
Evet.
roundların kazanılış şekli o kadar rahat ki gerçekten iyi krediler birikti kasada. 4-1 oynuyorlar. Less'in başı büyük belada ve smoke içerisinden aydınlandı adeta Derke.
Oh.
Ve Less'i aydınlattı.
Gerçekten yine çok şık bir başlangıç. Alfajer bu arada Aspas'ı buldu. Yalnız Tuyz yakın mesafe.
Sadak.
Sadak da wallbang'lerle beraber ikinci oyuncuyu yakalayınca şimdi durum tekrar 3 vs 3'e geliyor. Tuyz hemen şöyle bir smoke atacak. Yalnız Sadak orada ışıl ışıl herkes yanmaya devam ediyor. Ulti ile beraber denemeler var. Derke orada. Leo ulti ile beraber kill çıkarmış.
Player standing.
Baskıya bakar mısın? Yani Leo'nun Sova yetenekleri bunalttı resmen Loud'un post plant'ini. Son kalan Tuyz Heaven altında kalmış durumda. Derke gördü galiba ayaklarından ve Leo 3 kill ile bitiriyor ki.
Gördü Derke, gördü.
Yani Leo'yu biliyorsun. Yetenekler özellikle retake'te acayip iyi kullanılıyor ondan. Ve attığı yeteneklerle birlikte site'deki tüm oyuncuların infosu alınmıştı neredeyse.
Den arayacak. Derke midin de boş olduğunu söyleyecek ama Less'i son anda fark etti ve Less ikinciye yapıyor bunu.
Oho, Less onu fark etmedi. Onu fark etmedi Less.
İkinciye ölüyor böyle.
Aynen öyle. Ya Lurker'ın bu kadar erken ölmemesi lazım tabii ki de. Şimdi Alfajer'in pozisyonu kuvvetli ama Molly sonrası geriye doğru çıkmak durumunda kalacak. Oraya doğru geri çekildi Derke.
Double jump.
Ultisini açtı.
Oo.
Oo, biraz kaçırdı vuruşlarını Alfajer. Şimdi guard'ın kontrolünü aldılar. Derke sırtından bir tane bıçak gönderdi. Kovalamaya devam ediyor. Sağ klik kaçtı ve Aspas.
Allah.
Yani bütün mermiler vuruşlar elinden kaçtı adeta Derke'nin. Sadak da main tarafına geri dönecek 3 vs 4 pozisyon.
Leo. Oo, Wallbang. Wallbang Tuyz'u yakaladı. 39 canı var Aspas'ın ve Chronicle'ı buluyor. O da Ace Clutch, Ace durumu söz konusu olabilir ama Cauanzin izin vermedi.
One enemy remaining.
Boaster'ı yakalıyor. 3v1. Leo için hala kazanılabilme senaryosu mevcut mu?
Keşif oku bekliyor.
Ama zaman giderek daralıyor ve Cauanzin açıldı geriye doğru. Leo'yu yakaladı. Takım arkadaşları takasına çıkabilecek pozisyonda olduğunu düşünerek yapıyor bunu.
Evet.
Bu arada Derke dash açılmıştı muhtemelen ve o rüzgar hani animasyonunu gördüğü için çok güzel bir flick. Kısada Alfajer biraz zorlansa da Sadak'ı yakalıyor. 5 ve 3. Harita yine çok hızlı başladı. Daha doğrusu round.
Loud o kadar çok A oynamaya başladı ki Killjoy'u A'ya getiriyorlar ve Derke'den de bir drive peek'e karşı gelen kill var.
Oo.
Ve artık round'u belki de Fnatic bitirmiş durumda.
Done. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Last player standing.
Chronicle Less'i buldu son bölümde ve Cauanzin zaten buradan drone kullandığı için yeri belli. Yine de tabii silah korumak isteyebilir. İlk yarının son rounduna gireceğiz. Burada takım arkadaşlarının tamamında yeterli kredi olacaktır. Gerçi hani evet, yani çok deneyeceği bir pozisyon değil açıkçası.
Full zırh da var zaten.
Derke zaten onu ince crossluyor. Şimdi kaçırdı. Üzerine Chronicle'ı yakaladı. Bu arada Derke smoke'tan sonra tetik çekti. Cauanzin. B'den Derke yürüyor. B'den Derke yürüyor.
Oo!
Derke! Karbon gitti. Saadhak 5 canda.
Triple bile olabilirdi orada.
Evet. Kesinlikle öyle. Saadhak ulti yok. Şimdi tabii Orb'u Saadhak alıp ultiyi açarsa bu sefer Fnatic'in başı biraz belaya girebilir. Ki öyle oluyor şu an için.
Hemen Molly geldi.
Ama yani CT'de smoke yok. Stairs'e deniyorlar şu an ultiyi. Şimdi CT'ye doğru gidecek bir tane. Cauanzin Saadhak'ı düşürdü. Üzerine Chronicle Aspas'ı yakalıyor ve durum 5 ve 2 belki.
Neler oluyor?
Bu arada
Neler oluyor? 5 canlı Saadhak takım arkadaşı tarafından, evet, canı fulllemek için düşürüldü.
evet. Bilerek, bilerek yapılmış bu. Bilerek. Dediği gibi can fullendi.
Ve avantaj.
Chronicle backside'de tek.
Yani hala Fnatic'te tabii ki 4'e 3'te. Less risk aldı ama güzel bir vuruş. Chronicle rakibinin sırtını gördü ve hemen ultisini açtı. Artık yetenekleri geçici olarak kullanılamayacak. Daha son canında Less'in de tecrit de vardı bu arada. Onu da söylemek lazım round'un devamı için.
Side'e Cauanzin atladı.
Cauanzin atladı. Default arkasında 25 saniye.
Oy.
Cauanzin'den güzel bir vuruş var.
Alfajer'de ulti var hala.
Alfajer. Aynı şekilde Less'in de ultisi karşılıklı. Birer ve Tecrit'in ilki Alfajer tarafından basıldı. Hemen cevabı var Less'ten.
Player standing.
Oo, Cauanzin.
Cauanzin iki tane vuruşla beraber çıkmak zorundalar.
Aa, çıkmak zorundalar. Çıkmak zorundalar.
Bu arada Alfajer iki oyuncu da gördü ama Cauanzin bayağı hasar verdi bu arada.
Kıracaklar yalnız. Oo.
Ve keşif oku kırılmadı. Kırılmayınca main baskısının infosuna sahip var. Derke'nin canı 42.
Yani içeri girdi bir şekilde ama şu an kapıyı kapattı. Saadhak hasar almış. Backside'de iki tane oyuncu var. Derke tek başına ilerliyor. Less Alfajer'i yakaladı. Arkadan da bir iki oyuncu gelecek. Hala backside'de iki oyuncu yaşamaya devam ettiği için Loud bu round içerisinde çok kuvvetli gözüküyor. Çok ekstra lazım. Boaster'da sadece 8 can. Gelen Knife zaten burada iki oyuncu olduğunu söyleyecek. Bu arada Leo Saadhak'ı yakalamış. Arkadan gelen Aspas round'u sona erdirecek.
Oo.
Chronicle'ı da vurdu ve Loud önde tekrardan.
Çok güzel vuruşlar.
Oo, bu arada A tarafına Garden'ın arkasına atıldı smoke. Bu smoke'tan kolay kolay yürümek istemeyeceklerdir. Aspas'ın yeri açığa çıkarıldı. Dikkat etmeliler. Boaster. Kill çıkartamıyor Boaster. Aspas. O da cross'unda bir tek attı.
Tekledi. Oo.
Yakaladı Derke'yi. Bir tane daha kill.
Ay ay ay.
Bir tane daha gelir mi? Fnatic belki Aspas'ı yakalıyor ama round çok daha değerli olabilirdi Fnatic için.
Leo'dan A'ya atılan bir drone. Saadhak flash'la çıkacak mı? Hayır, çıkmadı. Ama şimdi hamle yapabilir. İşaretlenmediği için burada rahat. Tabii site kontrolünü kaybetti bu esnada Loud. Bakalım hızlı bir retake oynamaya karar verecekler mi? Aspas hala çok uzak.
Evet, Chronicle'a güzel gelen bir paranoya var ama üzerine peek gelmeyince bir anlamı da olmadı bu tarz bir pozisyonun.
Var da niye var?
Heaven'ın altına Boaster'a gelen hasarlar. Saadhak smoke'tan nasıl çıkılacak? Burada 2-3 oyuncu birden var. Yetenek de kullanılamıyor şu an için oradan. O da zaman kaybettiriyor. Şimdi Chronicle Tuyz tarafından takaslanmış durumda. Ortaya doğru bırakılan bir smoke var. İçine TP geldi. Oraya doğru Tuyz atlamış durumda. Leo'dan gelen bir headshot var.
Oo.
Cauanzin hemen cevapta. Boaster yine cevap veriyor.
Player standing.
Derke ile beraber son kalan artık Less. One way smoke arkasında onu henüz fark etmediler. Short'ta olduğuna dair. Less zamanı fazla yok ve Derke inanılmaz bir vuruş.
Oo. Neymiş o?
Yani site'e girme.
Yani paranoya kullanılıyor.
Aynen öyle.
Hareket eden kimse yok.
Paranoya boşa gidiyor aslında.
Evet.
Burada Alfajer bir shoulder attı. Yalnız Saadhak hem işaretlenmişti hem de zaten eğimi koymuştu Derke oraya doğru ve entry'sini buldu. Şimdi hızlandırabilirler A'yı. Cauanzin yalnız Boaster çok erken yürüdü. Erken yürüyünce site kontrolü de kayboldu. Bu arada Heaven'dan gelen Less'ten bir skor daha var. Bir ulti yardımı Sova ile beraber Less yine takaslandı
Hoppa.
Spike down A.
Alfajer'den 2'ye 2 pozisyonda. Cauanzin yeri çok açık. Yardım da yok şu an.
Oo diyor.
Leo çıktı, prefire attı. Kapıyı da kapatacak. Aspas'ın da operatör olduğunu biliyorlar. Ultisi yine kullanılabilir Aspas'ın. Ama Cent tarafından sakince Leo geldi. Aspas. Taret birazdan infosunu verecek. Taret'i kırdı. Heaven'da infosuna sahipler. Gelen bir keşif oku. Aspas ultisine girecek mi?
30 seconds left.
Yani şu an yerden başka bir silah almak istedi ve 14 mermili Vandal'ı alıyor.
Spike planted.
Alfajer Cen'de, Leo aşağıda.
Blocking sight.
Underhaven'da yer alıyor şu an ama tabi burada hala bir oyuncu olduğunu düşünüyor olabilir. Main'den çok endişeli şu an için Aspas. Underhaven'da dediğimiz gibi Leo aşağı atladığı gibi değil de Leo ile çatışmaya başladığı gibi olabilir ama Aspas 1v1'e getirdi.
Enemy remaining.
Şanslı bir an onun için. Yarıya kadar almak isteyebilir. Kapandı. Leo bu esnada yeşile geçince kılıcı alıyor.
Yani ilk fight'ta ölmeliydi zaten de. Hani ekstra bir vuruş.
Evet.
5 can. Mid'den ultisini açtıktan sonra bu eco round'da yakında Boaster'a güzel bir vuruş var.
Aspas.
Bıçakları da yeniledi yalnız.
Aa, kaçmıştı ama.
Sıçramak. Duvara çarptı.
<laughs>
Duvara çarptığında bir panik yaptı herhalde. Zıplamaya tercih etti.
Evet.
Bu da Alfajer'e takas şansı vermiş oldu.
Ya otomatik yani jetler genelde bir yerden kaçmak isterken hemen sıçrama, dash, yani biraz
Evet.
Can't use that yet.
böyle bütün klavyeye basmayı sever.
Evet. Yani hani zıpladığında havada gezer, yürür, uçar tekrar.
Evet. Aha.
İşte dash'le girer veya smoke bırakır önüne. Dediğin gibi o kaçma hep aynı.
Ama yani <laughs> hiç farkında değil. Aslında smoke'un içerisinde dash attı yanlışlıkla gibi olsa da kurtulmuştu aslında o pozisyonda.
Evet.
30 seconds left.
Bakalım taret kontağına bir şeyler çıkacak mı? Şu an için Less.
Of.
Harika bir headshot. İkinci oyuncunun yeri gözüktü. Chronicle. Ona da gelir mi? Gelmedi. Cauanzin de Yani drone'da...
Yalnız tam yani okunu çekerken açılan KO ultisi yeteneğini de kullanmasından geldi de Chronicle canı yoktu.
Oo. Evet. 12 saniye.
Büyük ihtimalle o
Evet.
10 seconds left.
okla düşebilirdi de aynı zamanda. Şimdi plant gelecek Alfajer'den. Eco Round biraz kriz başlamıştı Fnatic'te. Entry de vermişlerdi ama şu an için durum daha bir düzlüğe çıktı diyebiliriz. Özellikle Alfajer'in ve Leon'un full can zırh oynadıklarını söylemek lazım. Bu da post plant'i daha zorlaştırıyor. Chronicle açılı bekliyor merdiven geçişini. Oraya doğru çıkacaklar mı? Bakalım sıfır noktası. Site'a geldi. Chronicle main'den biraz da şüpheleniyor. Lane'den artık rakibi yürüyecek. Çok güzel bir molly geldi.
One enemy standing.
Chronicle burada kill'i çıkarmış ve son kill de Alfajer'den Fnatic.
Leo az önce kullanmıştı ultiyi. Bu arada Cauanzin bir oyuncunun yerini işaretledi. Less Derke'yi yakalamış ters tarafta.
Yalnız bu arada ciddi bir hasar var mı diye baktım.
Yo, duvar arkasıydı ya Leo.
Evet, aynen. Çok fazla hasar gelmedi. Kişi duvar arkası olduğu için çünkü Sova oyuncusu.
Evet.
Derke üzerinde enter'dan sonra bakalım Fnatic oyunu nasıl çevirecek? A'ya doğru bir hızlıca dönüşü var.
Ya tabii Derke niye midde öldü?
Catwalk'a doğru yaklaşıldı.
Oyunun mantığı da şuydu. B tarafında çok kalabalık gösterip Derke'nin hızlı bir şekilde round başında aynen markette birini rotasyonda ya da terste hani arkası dönük yakalaması ya da bir en kötü ihtimalle birebir düello bulmasıydı.
Alan bulması. Evet.
Bu arada short'a çevrildi oyun. Alfajer'in üzerinde de hasar var ve 3 oyuncunun yeri tespit edildi.
Kırılamadı sıfır noktası. Tüz de hemen side tarafında Saadhak'la beraber çekildi. Yalnız smoke'tan yürüyecek oyuncular var. Main'de de Boaster var. Boaster dümdüz yürüdü. İlk o info almaya çalıştı. Yalnız çok güzel bir line-up.
Aa, line up.
Chronicle 2'yi buldu ama yani Saadhak'a da
Ay yapardı.
Spike down A.
vursa round geri gelmişti. Şimdi Gen tarafında Leo var. Alfajer'in hala ulti ile beraber short'ta olduğunu söylemek lazım.
30 seconds left.
Aha.
Alfajer kill aldı.
Double peek'e çıkabilir.
Yani Cauanzin'in Heaven altında sıkmaya devam ediyor. Leo yavaş yavaş yürüdü geldi.
Player standing.
Leo.
Leo 2 mermi gönderdi. 33 can.
Oo, Less.
Yalnız Less'i oradan beklemeyecektir. 15 saniye. Less yetişene kadar yer değiştirebilir ama tabii nereden bekleyeceği de çok önemli.
Kapı kapalı. Kapı kapalı. O yüzden çok büyük avantajı olabilir Leo'nun pozisyon değiştirirken Less bir mermi isabet etti ve clutch'ı kazandı. Gelecek olan utility'yi anlamaya çalıştı sanıyorum. Evet.
Ses duymuş olabilir belki yukarıdan bir şey gelecek diye. Bu arada içeri doğru gelecekler. Saadhak Judge'la beraber sıktı. Hasar büyük Derke üzerinde ama entry yok. Ama Derke'den yine muazzam bir vuruş döndü.
Oo!
Heaven altından entry'yi buldu.
Ulti geliyor.
Kapı da kapanıyor. Less hala oralarda. Ama Fnatic site'ı bulmak üzere ama Cauanzin Derke'yi de buluyor ultisiyle.
Boom. Tabii şu an harika bir avantajı var Loud'un. Killjoy ultisine karşılık atılabilecek Killjoy ultisi var. Ve şimdi karşılıklı olarak atılıyor ama dediğimiz gibi yani şu an için bu ultilerdeki avantajlı olan taraf Loud olacak. Heaven'dan oynayacağı oyunla birlikte.
Yani Alfajer'e bakar mısın ne kadar uzaklaştı.
Aa, Leo yakalandı bu arada. Alfajer kısadan gelmeye çalışacak. Onu bekleyen bir taret var. Alfajer çok dezavantajlı kalacak bu lurk'ünde.
Yine yukarıdan atılan bir flash. O taret çalışana kadar Alfajer'e kimse dikkat etmedi ve 2'ye 1 ama dediğin gibi çözüldü.
Çözdü ama.
Spike imha edildi. Alfajer her ne kadar roundda inanılmaz bir katkı vermiş olsa da Loud öne geçiyor tekrardan.
Evet, Tüz'de bir ultiyle AM'nin arkasından Omen'la info aldı.
30 seconds left.
Kaç kişi olduğuna dair bir tek Derke gördüler. Orada Saddam pozisyonu çok kuvvetli. Derke yavaş yavaş smoke'tan yürüyecek. Smoke içerisinde mermiler var. Sadak hasar aldı. Bu duyulmuş olabilir belki yakın mesafede.
Oo.
Sadak ilk kill'i çıkarıyor. Chronicle da vurdu.
Oo.
Spike'ı da düşürdü. Bir de flash bırakacak ve Sadak'tan müthiş bir katkı.
Bir de flash pick. Oyda. Oyda.
Çok iyi bir maç geçirmiyor. Boaster'a benzer bir özellikte ama işte burada çıktı. Smoke'tan yaptığı oyunla round tek başına aldırdı. Keyfi de yerinde.
Evet, 11-9. Dediğimiz gibi tekrar yatırım yapabilecek kredileri zaten bırakmışlardı hanede ama Boaster.
Oo, ama bu, ama bu. Sevgili koçum.
Hocam.
Sevgili koçum. Yani Boaster'ın yürüyerek öldüğü kaçıncı round oldu böyle?
Yani ya mid bir smoke düştüler. Açıkçası kısadaki fight'ı kabul ediyorlardı ama tek başına Boaster mı kabul etmeliydi bu fight'ı?
Yani Alfajer de var. Orada bir shoulder atabilir. Hatırlıyorsan Less ilk yarı kaç tane hata yaptı böyle, biz hani eleştirdik. Hani daha B-Link'teki oyuncu bakmadan Boaster'ın dümdüz top mid'e yürümesi erken bir smoker kaybı olarak döndü şimdi Fnatic. Smoke da yok artık round'un devamında. Yani çünkü Ascent'te de ne kadar önemli smoke'lar biliyorsun yani. Hangi site'e girersen gir, hatta ortaya ittirsen bile smoke kullanman gerekiyor ittirirken.
Tabii.
Şimdi o olmadan nasıl girecekler site'lara? Ulti olarak da Chronicle'ın belki bir KO ultisi en azından rakibin de yetenek kullanılmasını engelleyecek ama dümdüz aim fight'lara kalacak olay. Yani Aspas da şu an bunun farkında. Yani Derke'nin smoke'u Heaven'ı kapatır mı?
Ya şu an için özellikle Aspas engelini yine kontak yürüyerek geçmeyi düşünüyorlarsa başları büyük dertte. Ulti açıldı ve Chronicle yerde.
30 seconds left.
Düşmedi belki ama tekrar kaldırılma denemesi var. Aspas tetiği çekti. 20 saniye.
Derke diğer tarafa geçti. Bir daha.
Aspas bir tane daha vurdu.
Oo.
Bu esnada Derke Sada'ya düşürürken Alfajer de Aspas'ı yakalamış. 3v3 pozisyon. Ama tabii zaman yok ve silah korumaya dönüyor Fnatic oyuncuları.
10 seconds left.
Zaten Leo işin içine dahil bile olamadı bu fake denemesinde ama 12'yi buluyor 3 round boyunca kendi tercih etmiş olduğu harita için fırsatı var artık. Kazanma fırsatı var artık Loud'un.
Belki alamasa hani takım arkadaşı takaslayacak ve Fnatic alacak belki bir şeyleri. Şimdi gelen bir Sova ultisiyle beraber site'e gelecek Aspas. Beklenmeyen bir yerde oraya doğru gelen bir tane de Molly var. Yanmaya devam ediyor ve Alfajer!
Alfajer.
Bir backside, bir tane main girişinden aldığı iki tane kill'le entry böyle alınır dedi. Round'u çözdü.
Yani işler Alfajer'e kaldı. İşaretlendi bu arada. Dikkat etmesi lazım.
Of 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 of.
Alfajer! Operatörle bir tane daha mı geliyor? Yani az kalsın o da geliyordu.
Bir quick scope daha atıyordu.
Cauanzin bu arada 1 ve 2'ye kadar getirdi.
Yalnız
Dikkat etmeleri lazım. Backside'a geçti hemen Derke. Smoke'u da bırakıyor Boaster.
iki taş koku var.
Yani ok geliyor.
Not ready yet.
Bu ok nereye gidecek? Site önüne kaldı.
Yakına.
Yeşil arkasında rahat bir pozisyonda şu an için Boaster. Tabii ekonomi yani fena değil. Cauanzin giderken yanında götürmeye çalışacak birilerini. Boaster inisiyatifi kullandı.
Ya şu kokları kayıkhaneye çok ezber değil miydi orada atılması noktasında?
Yani.
Yani smoke da attı önüne ama hiç düşünmedi herhalde. Rakibin yakında olduğunu düşündü.
Enemy mark.
Şimdi Leon'un drone'u.
You should run.
Gelen bir tecrit. Alfajer'den. Onu kırabilecek bir ulti yok. Yakında bir yetenek yok. Fanzin orada hayatta kalacak gibi kayıkhanede. Bu arada site içerisinde bu ulti geldi Boaster'dan. Boaster yine de köşeye kadar paranoya ya.
Aa.
Bu arada Aspas iki tane vurmuş.
Aspas.
Sanırım spawn'dan sıçrayarak iki tane vurdu. Artık dash'i de olacak devamında eğer kullandıysa. 3 oyuncu spawn'dan gelecekler Aspas'ın. Ayak dibine doğru gelen bir tane yetenek vardı, şoku vardı. Aspas bakmaya devam ediyor. Şu an Pazardan da gelecek bir Sadak var. Dash'ini attı, butona kadar geldi. Alfajer oraya saklandı. Alfajer'den çok kritik bir vuruş var yine.
Alfajer.
Boaster'da bir tane ekleyince Tüyüz. 2 vs 2'ye kadar getirdi.
Aa, ikisi de kör.
Harika bir paranoya var. Leo full kör. Şimdi açıldı.
Enemy remaining.
Tüyüz'den gelen bir kill.
Enemy remaining.
Boaster. 1 vs 1. Infoyu şimdi aldı.
Zaman oynaması yeter.
Zaman oynamaya devam ediyor. Rakibi atladı. Sıkmaya devam ediyor Less. Yerini de belli etti. Boaster zamanı oynuyor ve Boaster bir round çözdü.
Aa.
4 kill ile beraber.
Ya.
Ve Fnatic 24. roundu buldu.
Şimdi hızlı bir B gösteriyor bu arada. Oo, Derke.
2.
O kırılmadığı için başı çok büyük belada gerçekten. İlk kill geldi. Devamında ciddi bir hasar var. Bir de Shock Dart geliyor. Shock Dart'tan belki hasar yok ama oyuncu üstünlüğü var Loud'da. Ve savunma kurgusu tamamen istediği gibi şekilleniyor.
Yani 4 kesiz bir round olacak. Smoke açılırken Boaster infosunu aldı. Boaster bu arada taretle karşılıklı birkaç mermi.
Aha, Chronicle'ın kaçması <laughs> lazım.
Şu an sıradan herkes geri kaçmaya devam ediyor. Boaster'ın biraz... Of! Boaster'a hasar 64 kaldı.
Hoppa! Bir tane de Odin mermisi isabet etti galiba.
Yani bu arada Cauanzin gerçekten B'yi dar etti.
Aa, yine darlıyor. Yine gelecek. Bir ok daha gelecek. Boaster.
Boaster ölebilir.
Yani herhangi bir ses duyarsa ki zaten şu an bir işaretlendi bıçakla birlikte. Ok geldi şimdi. Ok hemen kırıldı ama. Kırılmasına rağmen kaçamıyor.
Ama kaçamıyor. Cauanzin'in Odin'i B'yi gerçekten dar etti.
Oy, güzel. Çok güzel flash.
Bilerek bu kadar yüksek attı bilmiyorum ama çok güzel bir flash oldu gerçekten.
30 seconds left.
Pop flash şeklinde.
Gelen bir Sova ultisi de var. Dar bir alan. Cauanzin bir de buradan da vurayım dedi ama şu an denk getiremedi.
Round'u garanti alabilir de şimdi bir pop flash iki oyuncu da kör.
20 saniye. Of of.
Saadhak'ın killleri 12 saniye Leo tek başına artık.
Spike down A.
Yeri belli.
10 seconds left.
Spike'ı zaten alması gerekiyor ama Loud bu karşılaşmayı çoktan kazandı bile.